Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde atmosferin sera etkisini ve küresel ısınmayı inceleyeceğiz. Atmosfer şekilde gördüğünüz gibi dünyamızı çepeçevre saran ve güneşten gelen aşırı ısınmayı engelleyen, aşırı soğumayı da engelleyen koruyucu bir ortam arkadaşlar. İçindeki nem sayesinde bunu yapabiliyor. Şimdi atmosferin sera etkisi nedir? Bunu ifade etmeden önce güneşten gelen enerji dağılımını şöyle bir hatırlayalım. Güneşten gelen enerjiyi %100 kabul edecek olursak arkadaşlar, bu enerjinin yeryüzüne %33'ü ulaşabiliyor. Ulaşan bu enerjinin %27'si yeri ısıtırken %27'si yeri ısıtır. %8'i yere ulaşır ancak yere ulaştıktan sonra tekrar atmosfere geri döner, uzaya geri döner. Yani yeryüzünün ısınmasına katkı sağlamaz. Yerden yansıma diyelim %8. Geriye kalan enerjinin %25'i atmosfer tarafından dağıtılır. Dağılmaya uğrar %25. Bir kısmı %15'lik bir kısmı atmosfer tarafından emilir %15 ve bir kısmı da bulutlar ve atmosfer tarafından tekrar uzaya yansıtılır. Bu da %25'lik bir oran yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek şöyle ifade edecek olursak ne dedik? %27 yeri ısıtan, 8 yerden yansıyan, %25 dağılmaya uğrayan, dağılma, %25 bulutlar ve atmosferden yansıyan, bulutlar ve atmosferden yansıyan ve %15 de bulutlar tarafından, atmosfer tarafından emilen, atmosfer tarafından emilen dedik. Şimdi bu enerjinin dağılımı aslında mükemmel derecede iyi. Ancak insan faaliyetleri bu enerji dağılımını bozuyor arkadaşlar. Şimdi atmosferin şöyle bir özelliği var. Güneşten gelen enerji bize kısa dalga boyu enerjisi olarak ulaşır. Bu kısa dalga boyuna sahip enerji yeryüzünü ısıtır. Yeryüzüne ulaştıktan sonra tekrar geri dönenler ise uzun dalga boyuna sahip ışınlardır. Şimdi kısa dalga boyuna sahip ışınlar geldi, yeryüzünü ısıttı. Yeryüzüne çarparak yeryüzünden tekrar geri dönenler ise uzun dalga boyuna sahip ışınlardır arkadaşlar. İşte bu uzun dalga boyuna sahip ışınlar atmosferin içinde buralarda sıcaklığın tutulmasına, hapsolmasına sebep olmaktadır diyebiliriz. İşte bu atmosferin sıcaklık tutucu etkisine ne diyoruz arkadaşlar? Sera etkisi diyoruz. Sera etkisi. Doğal bir şey mi bu? Evet, doğal bir şey.
Dünyanın yaşanılabilir bir yer olmasını sağlıyor arkadaşlar. Eğer ki sera etkisi olmasaydı dünyanın ortalama sıcaklığı, havanın sıcaklığı eksi 18 derece olacaktı arkadaşlar. Sera etkisi olmasaydı. Ama bugün yaklaşık olarak dünyanın sera etkisi sayesinde sıcaklığı 33 santigrat derece. Bu insanlar için, canlılar için iyi bir şey. Yani yaşanılabilir bir ortam oluşturuyor sera etkisi bizim için. Bu durumu bozan insanların yapmış olduğu faaliyetler. İnsanlar biliyorsunuz ki nüfusları arttıkça daha fazla enerji kullanıyorlar. İşte konutlarda olsun veya sanayi alanlarında olsun. Bu da dünyamızı her geçen gün daha fazla kirletmektedir diyebiliriz. Bunun gibi faaliyetler sonucunda işte taşıtlardan çıkan gazlar veya evlerden çıkan dumanlar atmosferimizi kirletiyor. Bunların içerisinde neler var? İşte kloroflorokarbon gazları dediğimiz fosil yakıtlardan gelen karbon içerikli gazlar. Karbonun bununla ne ilişkisi var? Karbon ısıyı çok iyi tutabilen bir maddedir arkadaşlar. Bu yüzden evlerin dışını köpükle yani karbonla kaplarız ısı yalıtımı için. İşte bu köpüklerin gaz olarak atmosfere karıştığını ve buralarda çoğaldığını düşünelim. Sanayi faaliyetleriyle ve insanların işte konutlardan gelen ya da çeşitli ulaşımla ya da başka şeylerle, termik santrallerle vesaireyle havaya karışan gazlar olduğunu düşünelim. Atmosferin sera etkisini bu gazlar ne yapacaktır? Arttıracaktır arkadaşlar. Ne kadar arttıracaktır? Şöyle söyleyeyim. 20.000 yılda doğal süreçler içerisinde dünyanın sıcaklığı ortalama 4 derece artmıştır. Bakın 20.000 yılda ortalama 4 derece artış olmuş doğal süreçler içerisinde. Son 100 yılda dünyanın insan kaynaklı artan sıcaklığı arkadaşlar 0,9 derece. Yani 100 yılda ortalama 1 derece arttırmışız. Yani 400 yılda 20.000 yıllık süreye eşit bir sıcaklık artışına sebep olmuş insanlar 100 yılda 0,9 santigrat derece artış yaparak. Yani 450 yılda hemen hemen aynı 20.000 yıllık artışa sebep oluyoruz. Ve bu her geçen yıl katlanarak artıyor arkadaşlar. Bu gelen gazlar bizim geri gönderdiği, dünyanın geri gönderdiği ısı enerjisini daha fazla tutuyor ve böylelikle atmosferin içerisinde sıcaklık artışı yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Bu da canlılara, işte iklimlerin değişmesine, bitkilere, insanlara, insan faaliyetlerine olumsuz olarak yansıyor. Örneğin buzullar eriyebilir, tatlı sular yok olur, Bununla birlikte sıcaklık artışı buharlaşmayı arttırır. Bu da işte su kaynaklarını kurutur. Kuraklığa bağlı olarak tarım ürünleri yok olur. Bu da gıda beslenmesi konusunda insanlara sorun yaşatır. Gıda fiyatları artar. Salgın hastalıklar ortaya çıkar. Bunlara bağlı olarak sağlık harcamaları artar. İşte kitlesel ölümler, hastalıklar, pandemiler ortaya çıkar. Mikroplar daha fazla yayılır. Yani bunun gibi hayvan türleri yok olabilir, bitki türleri yok olabilir. Bunun gibi birçok sorun beraberinde gelir arkadaşlar küresel ısınma sonucunda. Evet, küresel ısınmayı bu dersimizde ifade etmeye çalıştık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.